Bu ürünü satarak sizler de Amazon'da para kazanabilirsiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Akın Yılmaz. Bu video içerisinde sizlerle beraber araştırmış olduğumuz private ürünü, private label ürünü sizler nasıl kendi dükkanlarınızda satabilirsiniz, ürünleri nasıl bulabilirsiniz ve bu ürünleri nasıl listeleyebilirsiniz ile ilgili satan ürünü göstererek sizlerin de bu ürünleri bulurken adım adım yapmanız gereken bilgileri paylaşacağım. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek ve diğer arkadaşlarınızla paylaşarak onların da kazanmasına yardımcı olabilirsiniz dedikten sonra arkadaşlar bugünün konusu Amazon Private Label. Private Label ürünleri nasıl bulacaksınız? Ben sizler için bir tane buldum. Bu süreç içerisinde nelere dikkat etmeniz gerekiyor ve ürünleri araştırırken nasıl bir taktik izlemeniz gerekiyor? Bunlar hakkında bilgi aktaracağım. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar ben İngiltere marketinde ağırlıklı ticaret yaptığım için İngiltere marketinden baktım. Sizlere de adım adım sürecin nasıl çalıştığını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir ürününüzü bulmak için genellikle gelişmiş olarak taktik ve stratejiler kullanmanız gerekiyor. Sadece Amazon algoritmasına değil, dışarıdan da gelen algoritmalara, trendlere ve diğer şeylere analitik olarak dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıyeten sürekli olarak değişen dünya gündeminde arkadaşlar taktikleri ve stratejileri sürekli olarak güncel hale getirerek kendi ticaretinize kullanmalısınız. Peki bununla beraber ilk araştırmada bizlerin normalde sağladığı anahtar kelimelere göre Google'da trend olarak en çok araştırılan ve en çok satılan ürünlere odaklanmanız gerekiyor. Bunu Google Trend'den çok rahat bir şekilde ülke bazlı olacak şekilde görebilirsiniz ki ücretsiz olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıca bundan sonra da bu kelimelerin ne kadar satıldığını analiz ederek hangi kelimeden daha çok satış geldiğini ve toplam olarak genelde size ne kadar kar bıraktığını detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Ürünümüz para çantası. Adı değil, ben koydum. Siz nasıl isterseniz onu koyun arkadaşlar. Bu ürün ortalama olarak Amazon'da arkadaşlar altılı paket halinde de satılıyor. on beş altmış dokuz. Çünkü biliyorsunuz biz bahçeleri artık İngiltere'de yaşadığımız için parklara sürekli gidiyoruz. Burada hava yirmi derece olunca insanlar üstünü çıkartıp dolaşıyor bildiğiniz gibi. O yüzden de bahçelere gittiğimizde sürekli olarak orada uzanırken, yatarken, çalışırken, piknik yaparken böyle çantalara ihtiyacımız var. Ben bunu niye para çantası dedim? Para çantası değil. Size para kazandırdığı için adını ben koydum. Siz ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Şimdi bu ürünü nasıl kendi dükkanınızda satabilirsiniz ve bunları yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Ürün hakkında bilgi sahibi olun. Şimdi ürün arkadaşlar genellikle bahçe, yani garden kategorisinde baktım. Ürün normalde kırılmaz ki bu çok önemli. Ürünlerinizi Alibaba'dan, Çin'den gönderirken ürünler kırılıyor çoğu ve haliyle arkadaşlar zarara giriyorsunuz. Bu nedenle hasar görmüyor ve ürünün boyut ve renk oranları tam istediğimiz gibi. Amazon depolarını binlerce göndersek en fazla kaplayacağı yer ufak bir alan olacak. Ama koskoca bir koltuk gönderirsiniz. Bir koltuğun Amazon'un sizden alacağı kargo parası, depo parası inanılmaz derecede pahalı olacak. Ki sana diyorum yeni başlayan arkadaşım. Özellikle ve özellikle genellikle dışarıda öğrendiğin şeylerde, eğitimlerde ve başka yerlerde Bu şekilde göstermedikleri için hesabın ve ticaretin çok iyi gitmiyor olabilir. Sorun yok. Bu taktiği ücretsiz olarak öğrendiğin eğitimdekilerden yerine bu YouTube videosunda öğrendiğin bilgiyi kendi dükkanında uygula. Sonuçları zaten kendin görünce aşağıda yorumlarını bekleyeceğim. Ayrıca beğeniyorsanız lütfen beğenerek arkadaşlar kanala desteğini gösterin. Çünkü ben elimden geldiğince takım arkadaşlarımla size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca ürünlerinizi arkadaşlar patent araştırmasına göre de kendi trademark'ınızı oluşturabilir ve ürünlerinizi satabilirsiniz. Örnek veriyorum, bizim markamız bir trademark. Bizim markamızın adı altında istediğimiz her şeyi satabiliriz. Trademark'ı kayıt olarak sizler de kendi markanızı oluşturabilirsiniz. Yapmak istemiyorsanız bu markayı satabilirsiniz. Gelin Amazon'da arkadaşlar hangi kelime aranında araştırıldığını görelim. Şimdi ürünün search volume'una Amazon'da baktığımızda Picnic Blanket aşağı yukarı sekiz bin dokuz yüz yirmi beş kere yukarı çıkacak şekilde bir araştırma yapıyor. Waterproof Picnic Blanket su geçirmez olarak picnic, e, blanket olduğunda arkadaşlar da onu da aşağı yukarı arıyorlar. Picnic Blanket Waterproof. Bunları niçin size söylüyorum? Çünkü bunları meta bilgilerini ürünlerinizi listelerken keywords olarak eklersiniz arkadaşlar. İnsanlar picnic blanket yazdığında en önemli bir şekilde algoritma meta bilgilerini okuduğu için sizi direkt sistemde en yukarı çıkaracaktır. Bu ne işe yarayacak? E, tabii ki arkadaşlar daha çok yukarıda olduğunuz zaman kartopu etkisi yaratacak. Ne kadar daha çok ön plana çıkarsınız o kadar daha çok satarsınız. Bakın hangi platformda olursa olsun kendinizden bir pay biçin. YouTube'da, diğer yerlerde karşınıza ilk çıkan şeyleri alırsınız. Hangi kaçınız yüzde en azından yirminiz üçüncü, beşinci sayfalara gider. Geri kalan genellikle yüzde seksen arkadaşlar ilk sayfada bilemedin ikinci sayfada gördüğü ürünü satın alır. O yüzden en üst sıraya çıkmaya çalışın. Çoğu insan bunu gözden kaçırıyor. En üste çıkarsanız kar topu büyüyecek ve çığ halinde aşağı inecek. O yüzden kazandıran ürün diyoruz bunlar arkadaşlar. Buna çok ama çok dikkat edin. Ayrıca bu süre içerisinde arkadaşlar ürünle ilgili bir açıklama bilgisi sahibi olmanız gerekiyor. Çünkü ürün için bir açıklama yazmanız gerekecek Amazon'da. Fakat bunu yaparken çoğu arkadaş ürünle ilgili bir bilgi sahibi olmadığı için rastgele yazıyor ve rastgele yaptığı için de ürünü çok daha yukarı çıkmıyor. İlk beş anahtar kelime arkadaşlar on K'den yani on binden fazla ürün araştırma hacmine sahip olması gerekiyor. Yani insanlar bu kelimeyi Google Trend'de, Amazon'da ve algoritmada aramış olacak ki algoritma direkt sizi hop diye yukarı atsın. Böylelikle diğer satıcıların önüne çok reklam paraları ödemeden yukarı çıkabilirsiniz. Ayrıca organik olarak gelecek kelimeler sizlere daha çok ama daha çok satış getirecektir. Lütfen ürünlerinizi satılsın diye Amazon'dan linkinizi gidip başka insanlarla paylaşmayın. Amazon gelen trafiğin nereden olduğunu gördüğü için arkadaşlar bu hesabınızın yeni açıldıysa sıkıntıya sokabilir. Mümkün mertebe organik bir doğal bir şekilde yapmaya çalışın. Ha, arka tarafta hala yapıyorsanız da bu tamamen sizin ticaretiniz. Ayrıca ilk satışınızı hızlandırmak için arkadaşlar sizlere elimizden geldiğince araştırma, önceki videolarda göstermiş olduğum meta bilgilerini araştıracak yazılımları kullanarak da bu keywordleri kullanıp bilgilerinizi sisteme aktarabilirsiniz. Ücretsiz olarak araştırma yazılımından yararlanabilirsiniz. Ha, Yazılım kullanıyorsunuz. Peki ne olacak? Pro Launch, Jungle Scout, Helium on, Amazon Scout gibi yazılımlar arkadaşlar, A M Z Scout daha doğrusu gibi yazılımları kullanarak da detay ve analitiklere bakabilirsiniz. Burada baktığım zaman arkadaşlar ortalama olarak e, ratingi çok iyi. Ürünün ratingi çok önemli çünkü dört nokta elli sekiz. Aylık olarak iki yüz on sekiz bin altmış bir tane satışı var. Bence çok iyi ve ortalama on yedi pound'dan bir fiyata satılıyor ki eminim Türkiye'de şu an bu ürünü çok detaylı olmasa da otuz ile elli Türk lirasını yaptırabileceğiniz yerler vardır toplu aldığınız takdirde ki aradaki farka bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada Jungle Scout'la araştırma yaptığımızda ortalama olarak arkadaşlar aylık satışı iki yüz otuz üç tane. Ve burada bu ürünün aynı ürün olmak zorunda değil, buna benzer ürünlerin arkadaşlar aylık ortalama olarak yedi bin, beş bin, beş bin, iki bin ve üç bin civarında bir kazanç olduğunu düşünüyor ve görebiliyorsunuz sistemde ki bu mükemmel bir şey. İşte insanların problemi bu gösterdiğim şeyi bulabilmek. Yoksa e-ticaret herkes para kazanabilir. Asıl sorun bu ürünü bulabilmek ve bunun gibi ürünleri bulabilmek. Fakat bu gibi ürünlere sahip olabilmek, bulabilmek için nasıl bu ticaretin yapıldığını sürekli olarak araştırıp yazılımları kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor. Ayrıyeten arkadaşlar size açıklamama izin verin. Bu ürün İngiltere'de aslında en çok satan ürünlerde ortalama olarak sizlere aynı kategoride farklı ürünler beş bin pound'a yakın bir para kazandırıyor ki bence güzel bir ürün bir ürün için. Bunu tabii ki yirmi binde yapmanız daha sağlıklı olur ama her ay ortalama olarak arkadaşlar bu üründen iki bin civarı ortalama bir fiyat kazanacaksınız. Yani iki bin pound. Bence çok güzel bir şey ve bu kardan bahsediyorum. E, revenue'dan bahsetmiyorum. Yani yüz bin sterlin yapıp aa yüz bin sterlin yaptık demiyorum arkadaşlar. yüz bin sterlin yaptınız ama yetmiş bin sterlin ürünün e, giderine gitti. Vergiler çıktıktan sonra otuz bin sterlin kaldı size. O da ve sizin cebinize kalan para. Diyorum ki bu tamamen kar olacak bir şey. Doğru bir şekilde anahtar kelimeleri kullandığınız takdirde ki benim gösterdiklerimi de kullanabilirsiniz. Fazla bütçelere, fazla reklamlara gerek kalmadan organik olarak algoritmada en yukarı çıkarsınız arkadaşlar. İstikrarlı bir şekilde ürünlerinizi sürekli olarak listelerseniz de bu tarz kategoride daha çok dükkanınıza bu kategoriden trafik çekecek ve dükkanınızı daha hızlı bir şekilde diğer satıcılarınızın önüne çıkarak da hızlı bir şekilde satış yapacaksınız. Peki bu ürün aslında on dört yıla yakın ve dört ortalamasıyla arkadaşlar güvenilir bir Alibaba satıcısı tarafından temin ediliyor. İsterseniz Türkiye'de bu ürünleri üreten toptancılar varsa lütfen aşağıda yorumlarda kendisini yazsın ki bu şekilde biz de diğer arkadaşları Alibaba'dan alması yerine Türkiye'deki üreticilerden ürünleri yaptırıp göndermesini sağlayayım ki bu şekilde iki taraf da kazansın arkadaşlar. Ve ortalama olarak çok güvenilir ve güzel bir yorum almış. Şu aşağıda linki var, ben sizlere paylaşacağım. Arzu ettiğiniz takdirde o toptancılarla varsa güzel Türkiye'deki üretici arkadaşlarım lütfen bizimle iletişime geçin Instagram'dan ve diğer yerlerden ki böylelikle ben de yaptırıyorum bu arada, bana da uygun fiyata yaptırmış olursunuz dedikten sonra arkadaşlar Son olarak neydi bu eğitim videosu içerisinde öğrendiğimiz şeyler? Arkadaşlar ürünler gerçekten bu potansiyele sahip ve güzel ürünler. Sezonu takip etmeniz gerekiyor. Ortalama olarak dört bin beş bin sterlin ile arkadaşlar gerçekten çok hızlı bir şekilde rekabetlerinizin reka-, hani analitik olarak baktığımızda bu paraları sistemde kazanabiliyorsunuz. Her nasılsa ürün gerçekten çok kolay. Gördüğünüz gibi basit bir ürün bulduk. Bizi zorlamayacak bir ürün bulduk. Kırılmaz bir ürün bulduk. Trademark sıkıntısı olmayan bir ürün bulduk arkadaşlar. En önemlisi de şu, doğru kelimeleri kullandığımız zaman arkadaşlar algoritmada yukarı çıkacağız. Baktınız çok iyi satıyor. P P C reklamlarına başlayın. Reklamlarınızı yönetin ve reklamlarınıza daha çok reklam çıkarak da arkadaşlar sizlere bunları nasıl daha yukarı çıkaracağınızı detaylı şekilde izleyebilirsiniz. Hatta benim eğitimin içerisinde Amazon Merch'le nasıl P P C reklam yapılırla çok detaylı bir bilgilendirme, bu keywordleri nasıl bulursunuz ve algoritmada bir anda en üste çıkarsınız. Kendi dükkanımda kullanmış olduğum taktik ve stratejiyi sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler için güzel bir satış taktiği ve eğitimi olmuştur arkadaşlar. Bu ürünü şu an listeleyebilir ve sizler de kazanabilirsiniz. Ayrıca sizler de bu ticareti ciddi bir şekilde yapmak istiyorsanız sizlere sunmuş olduğumuz bu özel kampanya dahilinde arkadaşlar bütün eğitimlerin hepsine bir seferde sahip olabileceğiniz özel bir paket geliştirdik. Bu, bu paket sadece arkadaşlar sizler ve sizin gibi başarılı insanlara Amazon, Amazon Merch, Amazon Kindle, Amazon ikinci el kitap, eBay, eBay toptancı, evet, YouTube, aklınıza gelecek belki on sekiz tane eğitim arkadaşlar, yüz elliden fazla öğrencimizin katılmış olduğu toplu konuşmalar, referanslar, hepsi içerisinde sadece sınırlı sayıda arkadaşlar indirimli olarak sizlere sunuluyor Milyoner Paketi adı altında. Bizlere her zaman ama her zaman soru ve görüşleriniz için aşağıda yorumlarda yazabilir. Ayrıca Okyanusi Akın Yılmaz Instagram kanalından beni takip ederek özel soru ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Aşağıda ben videonun linkini de paylaşacağım. Satan ürünleri de paylaşacağım. Sizler de bu ürünleri listeleyerek kendi ücretsiz private label ürününüzü bulabilirsiniz. Bence çok iyi oldu. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Bundan önceki ve bundan sonraki videoları da izleyerek arkadaşlar bu konu hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdilik arrivederci.